Yeniden merhabalar arkadaşlar. Bu hafta ders üç röle programlama konusuna geçiyoruz. Ben buradan size videoyu izletip bu videonun açıklamasını yapacağım. Ardından tekrar üzerinden konuşalım.
Hi, I'm Anna. Today we're going to do relay programming. It's all about programming under pressure and debugging the mistakes that sometimes happen when you work really quickly or in teams. We'll use graph paper programming to simulate coding and use relay races to simulate having a deadline.
Set, go!
In relay programming, teams will be racing to finish a graph paper program. You have to check your teammates' work or debug it, fix it if there's a mistake, add your arrow, and then run back and tag your teammate. Programmers use debugging a lot to find and fix problems in their algorithms or code.
Be this one. It has to be this one.
There are lots of ways to debug problems. One of the easiest is to move step by step until you find where something goes wrong. Then fix it. Here I'm trying to do a back handspring, but I keep falling off. I walked through each part step by step and realized where my mistake was.
Three, like a little bit in front, like
Oh. Oh. My coach showed me I wasn't putting my hands on the beam correctly. So I tried another back handspring on the beam with my new hand position, and I stuck it. I was really glad I debugged my back handspring.
Figured it out. Yeah.
Debugging is finding and fixing problems.
Evet arkadaşlar. Herkes derste zaman zaman biraz sıkılır ve zorlanır. Ee, ve öğrencileri biraz ayağa kaldırıp hareketlendirmek lazım aslında. Bu hareketlendirme e, öğrencilere çok iyi gelecektir. Ee, bu bilgisayar biliminde de böyledir aslında. Bilgisayar bilimine de biraz heyecan katmak harika bir yoldur. Burada da aynı öyle yapmışlar. Ee, izlediğiniz videoya göre sınıfı üç gruba ayırmışlar. Ee, ve sırasıyla kağıda doğru koşuyor. Her, her gruptaki ilk kişi kağıda doğru koşuyor. E, o noktada da bir grafik kağıdı ve üzerinde bir çizim bulunuyor. Aynı zamanda bir boş kağıt bulunuyor.
E, şimdi bu boş kağıdın üzerindeki grafik programlamaya göre e, adım adım e, programlamayı yazmaları gerekiyor. Önce birinci arkadaş gidiyor, programı yazıyor. İkinci arkadaş gidip, e, pardon, birinci arkadaş tekrar dönüyor. İkinci arkadaşlarına dokunduğu an ikinci arkadaşı kağıda doğru koşmaya başlıyor. İlk arkadaşının yaptığı doğru mu diye kontrol ediyor ve eğer doğruysa ikinci adımı devam ediyor. Aynı şekilde üçüncü arkadaş, dördüncü arkadaş şeklinde devam ediyor. Aslında bizim şeyimiz okulda vaktimiz olsaydı bu uygulamayı yapacaktık. Ama şöyle yapabiliriz. Evde annelerinizle, anne babalarınızla, varsa kardeşinizle bu uygulamayı yapmanızı rica edeceğim sizin. Evet, öyle koşarak falan ya da gruba ayırmak olmayabilir ama önünüze bir programlama yaparsınız. Ee, mesela siz bir benim size verdiğim örnekteki gibi bir programlama çizin. Bir kısmını karalayın. Ee, önce birinci kişi programlamayı yazsın. Kağıdı yanındakine versin. Yani mesela annenize verin. O program doğru mu diye kontrol edip devamını yazsın. Ee, üçüncü kişi tekrar eline alıp geride, yani ilk iki yapan kişinin doğru olup olmadığını kontrol edip üçüncü kişiye tekrar döndürsün şeklinde bu e, uygulamayı, oyunu oynamanız sizin için çok faydalı olacaktır. Ee, bu şekilde koca bir takım size güvenirken siz de yazdığınız koda güvenmeniz gerekiyor. Yani dikkat etmeniz gerekiyor. Ne kadar e, önemli olduğunu da zamanla anlayacaksınız arkadaşlar. Şimdi e, dördüncü kısma şöyle toplayıcıda hata ayıklama dördüncü kısma geçiyoruz. Bu haftaki konumuz burada da gördüğünüz gibi hata ayıklama arkadaşlar. Peki şimdi hata ayıklamada ne yapacağız? Bir kısa videomuz daha var. Onu izleyelim. Ee, ha, buraya geçmeden önce de az önceki videoda bir de bir kız e, takla atmayı öğreniyordu. Hata yapa yapa daha sonra öğretmeni ona hatasını gösterdi. Hatasını adım adım fark ederek o hatasını adım adım düzeltmeye çalıştı ve en sonunda başarılı olarak e, takla atmayı başarabildi. E, burada programlamada da aynı bu şekilde arkadaşlar. Programa bir bütün olarak bakmayacağız. Programa adım adım bakacağız. Yani adım adım bakıp hatanın nerede olduğunu keşfetmemiz gerekiyor. Şimdi biz bu dördüncü e, derste hata ayıklamayı çözeceğiz. Bir videoyu izleyelim, daha sonra detaylı görüşelim.
All computer scientists, no matter how experienced they are, run into errors that they need to fix. This is where debugging comes in. Debugging is just a word that means finding and fixing errors in a program, and the first step towards fixing errors is to find them. Most puzzles have a step button below the play space that you can use to hunt for problems.
Gördüğünüz gibi adımın ne kadar önemli olduğunu burada anlayabilirsiniz.
If your program doesn't work, press the step button and see what happens. Does the character take action in the right way? If everything looks good with the first block of code, press the step button again. How does everything look? Is it still running right? Keep going through your code line by line until you find the first place where things go wrong. What happened? What was supposed to happen? What does that tell you? In this puzzle, I get to the last line of code and don't reach the goal. What happened? I got to the end of my code without solving the puzzle. What was supposed to happen? I need to go forward one more step. What does that tell me? It tells me I need to drag out one more of these blocks and attach it to the end before I click run. Ta-da! That's how you debug a program.
Evet, burada da görüldüğü gibi arkadaşlar step by step, yani adım adım gitmemiz gerekiyor hedefe. Ya bir programı yazdıktan sonra arkadaşlar hatalarını bulmak gerçekten çok keyifli. Ya bir bulmaca gibi düşünün bunu. E, yazıyoruz, yani daha doğrusu biz yazıyoruz, belki hatasız yapacağız. Devam edecek mi? Hata yaptığımızda da şöyle geri dönüp baktığımızda hatamın nerede olduğunu bulmak ya da bir arkadaşımızın hatasını bulmak gerçekten çok keyifli. Ayrıca sürekli birilerinin kodlarını okuyorsunuz. Doğru kod olup olmadığını karar veriyorsunuz ve sonra da o kodu düzeltmek için bazı adımlar atıyorsunuz. Bu sayede de günlük hayatta e, olaylara, problemlere daha çabuk çözüm bulabilme yetisini kazanıyorsunuz aslında zamanla. Yani bir problemle karşılaştığınız zaman ne oldu ve ne olmalıydı gibi e, sorularla yaklaşarak problemlerinize çözüm bulmaya çalışıyorsunuz. O yüzden günlük hayatımız için de aslında çok önemli bir konu. Yani buraları biraz da günlük hayatla bağdaştırırsak e, çok sevinirim. Şimdi buradaki amacımız e, buradaki elmasları toplamak arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi ileri gidip toplamam lazım. Tekrar ileri gidip toplamam lazım. Tekrar ileri gidip elması toplamam lazım. Şimdi önce bir adım gideceğim. Elması toplayacağım. İkinci adım elmas. Üçüncü adım elmas. Bana ne vermiş? İsterseniz önce verilen bir programı çalıştırın. Gördüğünüz gibi sonuca kadar gidiyor ama elmasları toplamıyor. O zaman benim ne yapmam lazım? İlerle topla, ilerle topla. Şöyle araya ve ilerle topla koyarak çalıştırmam lazım. Devam ediyorum.
İlk önce verilen programı size tavsiyem çalıştırın. Bakın gördüğünüz gibi sekiz blok kullanmış ama hata nerede bulabilmek için önce bir çalıştıralım. Programda bir dönüş açısı yanlışlığı var. Yani sağa ya da sola dönerken bir hata yapıyor gördüğünüz gibi. Burada sola dönmüş. O zaman benim ne yapmam gerekirdi? Sağa dönmem gerekirdi. Çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi doğru. Evet arkadaşlar, tüm hepsinin cevabını size vermemek için ben bölüm atlayarak devam edeceğim. Şimdi şöyle, önce burayı bir çalıştıralım. Gördüğünüz gibi burada sola döndüğü için hata yaptı. Ben bunu sağa dön olarak değiştiriyorum. Şöyle de bir bakalım. İlerledim, topladım, sağa döndüm, ilerledim, topladım ve ilerledim, topladım. Şimdi arkadaşlar burada sağa dönmem olmaz. Sola dönmeliyim. Tekrar ilerlemeliyim, toplamalıyım, sağa dönmeliyim, ilerlemeliyim, toplamalıyım. Bir çalıştıralım bakalım. Gördüğünüz gibi doğru. Ee, yalnız burada size bir şey hatırlatmak istiyorum. Arkadaşlar bakın. Ee, burada labirent kullanabiliriz. Neden? Çünkü ilerle topla sağa dön, ilerle topla sola dön, ilerle topla sağa dön, ilerle topla diye devam eden, bakın bunu iki defa tekrarlasaydım eğer benim on iki blok kullanmama gerek kalmayacaktı. Önceki etkinliklerde de kullandığımız gibi bakın aynı işlemi tekrar başa döndürdüğümüz için bütün blokları tek tek yazmamıza gerek yok. Ne yapıyorduk? Bunun yerine döngü kullanıyorduk. Gördüğünüz gibi aynı işlemler. Şimdi altıncı bölüme geçiyorum. Burada da bayağı uzun, yani bu şekilde de aslında düzelterek yapabilirdik. Bunu da şöyle göstermek istiyorum. Hatamızın nerede olduğunu tamamen çalıştırarak da anlayabiliriz. Gördüğünüz gibi dönüşte çok geç kalıyor ve aralarda toplama yapmıyor. Şu şekilde adım adım da. Şimdi bir gittim doğru. Ne yapmalıyım? Toplamalıyım. Tabi bunları da her seferinde sıfırlamak lazım. İlerle, topla, ilerle, topla, ilerle, topla. O zaman ben ne yapacağım? Bunları bu kadar devam ederken ben burada döngü kullanmam gerekiyor arkadaşlar. Nasıl kullanacağım? İlerle, topla. Kaç defa yapmalıyım burayı? üç. üç defa ilerle topla. Şu şekilde çalıştırıyorum. Bunun ardından ne gelmeli? Sağa dön, ilerle, Şunları şöyle kenara koyayım. Tekrar ilerlemeliyim. Bu aralardan alıyorum ki. Ne olacak daha sonra buraya geldik. Toplayacağız. İlerleyeceğiz. Toplayacağız. İlerleyeceğiz. Aa, sağa dönü koymayı unutmuşum. İlerle, ilerle, sağa dön. Evet. Şöyle. Burayı da üç defa tekrarlayacağım için bunlara ihtiyacım kalmadı. Tekrar bir kontrol edeyim. İlerle, üç defa ilerle, sağa dön. bir, iki defa ilerle, sağa dön. üç defa ilerle. Evet. Burada da bölümü tamamlayabildik. Şöyle bir de son bölümü açalım. Ee, önce bir çalıştıralım arkadaşlar. Bizden on tane elmas toplamamızı istiyor. Bölüm oldukça basit. Ee, öncelikle şunu söyleyeyim. Bunun cevabını yapmayacağım. bir, iki, üç, dört tane topla demek yerine ne yapmalıydım? Birincisi döngü kullanmalıydım. İkincisi burada sola dönmüş. Sola dönmek yerine ne yapacağım? Sağa döneceğim şeklinde bu kısmı düzeltebilirsiniz. Ben cevabı buraya yazmıyorum. Size bu e, kolay gelsin bu bölümde. Dördüncü bölümü tamamlamanızı istiyorum arkadaşlar. Ve geçiyorum beşinci bölüme. Ders beşe yani. Sıçrama olayları. En çok sevdiğiniz konu. Ee, daha öncesinde de derste yapmıştık. Bu çok basit bir bölüm arkadaşlar. Burada klavyemizden yardım alacağız. Ee, bunlar bizim ileride kullanacağımız Scratch isminde programlamamız var. Ee, Scratch programlamada da olduğu gibi bir eylem olduğunda, yani sol oka basıldığında, sağ oka basıldığında, işte kenara çarptığında, şu renge değdiğinde gibi e, bir eyleme bağlı işlemlerde. Yani ben bunu koydum devreye, çalıştırıyorum, hiçbir şey olmaz. Ancak ben klavyemden sol oka bastığımda işlem çalışır. Devam ediyorum. Burada birkaç kısmı göstereceğim. Aynı şekilde bunu sağ oka basıldığında burayı da göstereyim. Şimdi yine dediğim gibi klavyeden hiçbir düğmeye basmadan şu anda çalışmayacak. Sağa bastığımda sağa gider, sola bastığımda sola gider şeklinde bu bölümü de tamamlayabiliriz. Ben biraz ilerleyeceğim yine. Bu araları da siz doldurun. Şimdi bizden ne istiyor? Şimdi topun kontrolü sizde. Oyunda yeni bir topa ihtiyaç olan her yere yeni top fırlat bloğunu ekleyin. Şimdi bir kontrol edelim bakalım. Sol oka basıldığında sola inecek, gidecek. Sağ oka basıldığında sağa gidecek. Topa el değdiğinde ne yapmalı? Duvara çarptığında ne yapmalı? Bunları biraz düşünelim.
Şimdi burada neler var? Önce oyun başladığında bize bir top fırlatması gerekiyor, değil mi? İşte el hızını ayarlayabiliriz. Topun hızını ayarlayabiliriz. Şöyle koyayım, sığmadı. Ses verebiliriz. Ee, yeni top fırlat haricindeki bu üç tane şey size kalmış arkadaşlar. Ee, burası tamam. Sağa sola gittik. Top ele değdiğinde ne olmalı? Bir kere top zıplamalı, değil mi? Duvara çarptığında da zıplamalı çünkü geri bize doğru dönsün diye. E, top hedefe vardığında ne olacak? E, basket attım demektir. Dolayısıyla bize puan verecek. Top elden kaçtığında ne olabilir? Rakibe puan yazabiliriz mesela. Ya da duvara çarpacağı için zıplayabiliriz vesaire. Kendi oyunumuzu kendimiz yazıyoruz. Burası tamamen size bağlı. Tabii ki mantık çerçevesinde. Yani e, top duvara çarptığında buraya bu şeyi koymamışlar ama oyunu bitirebilirsiniz mesela gibi. Hani mantıklı olur mu? Size kalmış. Bence mantıklı değil. E, top ele değince ne olmalı? Mantıken basket oynarken ben topu elime aldığımda fırlatmalıyım. Yani topu zıplatmalıyım. Basket attığımda puan vermeliyim. Topu yere düşürdüğümde de puan kaybetmeliyim. Yani rakip puan almalı gibi oyunu tasarlayabiliyoruz. Çalıştırıyorum ve top geldi. Bakın elime değdiğinde ve duvarlara çarptığında topum zıplıyor. Yukarıda da skor puanı var gördüğünüz gibi. Bakalım rakip mi alacak biz mi? Şu an biz bir puan aldık. Evet. Şöyle. Peki burada ne unuttuk? Biraz düşünün bakalım. Ben bir puan aldığımda ya da bu karşı tarafta olabilir. Karşı tarafta bir puan aldığımda e, oyun bitiyor gibi oluyor. Aslında bitmiyor ama top gelmediği için bitiyor gibi oluyor. O zaman ben burada ne demeliyim? Rakibe puan yaz ve yeni top at. Değil mi? E, ve aynı şekilde top hedefe vardığında skor puanı yaz ve yeni top at. Yani oyun devam etsin. Bakın tekrar deneyelim. Aslında topu kaçırabilirdim. Bir sonraki şeyde topu kaçıralım. Evet. Topu yakalamayacağım şimdi. Derken <laughs> yakalayacağım gibi. Aa! Evet, maalesef yakaladım, kaçamadım. Evet, şimdi topu tutmuyorum.
Ve bakın rakibe puan yazdı. Şimdi tekrar top gelecek. Gördüğünüz gibi şimdi artık oyun tamam demektir. Bu şekilde kendi oyununuzu kendiniz yazabilirsiniz. Ben hesaplarınızdan kontrol edeceğim arkadaşlar. Hatta bakın bir sonraki seviyede elin şeklini de belirleyebiliyorsunuz gibi. Kendi oyununuzu kendiniz yapın. Ee, her şeyi bitirdikten sonra da bitire tıklamanız gerekiyor arkadaşlar. Ee, şimdilik benden bu kadar bu haftalık. Mutlaka Code nokta org'dan olan ödevinizi tamamlamanızı istiyorum. Ee, dersin başında bahsettiğim oyunu da ailenizle oynarsanız memnun olurum. Bana mail atarak e, oynadığınız oyunu görselleyen fotoğraflar atabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Keyifli kodlamalar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.